Selam, ben Vantex ve bu da 2XKO. Bu oyun yeni bir çıkan bir oyun. Ben de videosunu çekmek istedim. Şimdiden iyi seyirler. Ve evet, bu oyunda değişik yani LoL karakterleri var. Gibi gibi karakterler var ve işte biz de bunlarla oynuyoruz. Yani Mortal Kombat Street Fighter'ın karışımı bir oyun. Yani değişik bir oyun. Oyunda böyle bir yerde başlayacağız size girdiğinizde. Buradan arcade makineleri var. Bu aslında oyun arcade makinelerinde oynuyorsunuz. Böyle tasarlamışlar. Şimdi az çok anlamışsınızdır. Size başta gösterdim. Yani çok göstermedim. Şimdi şampiyonlar var. Bu şampiyonlar iki türlü açılıyor. Hepsini göstereceğim. Ahri, Blitzcrank, Braum, Caitlyn, Darius, Ekko, Yasuo, Warwick, Vi, Teemo, Jinx ve Illaoi diye bir karakter var. Bunlar LoL karakterleri, yani bilmiyorum. LoL'de olmayan karakter var mı burada? Sadece bildiklerim var. Ben bunları yani Arcane'den tanıyorum. Jinx'i, Caitlyn'i, Vi'yi, Warwick'i ve Ekko'yu. Arcane'den tanıyorum. Diğerlerini tanımıyorum. Neyse şimdi. Bu arada Arcane demişken şöyle bir paket var. <coughs> Riot yine yapmış yapacağını. Millete 4300'den kekliyor. Ya pakete bakacak olursak pakette 2000 şu şeyden var. Gösteremedim. Bu paradan var. Yani fiyatları yine pahalı. 850 liraymış. 2000 yok bu 2000. Yani neyse işte 200'e denk geliyor. Bu alınabilir çünkü ekstradan 4 tane daha şampiyon açma şeyi var. Veriyor. Lüks sürümde 8 tane şampiyon açma şeyi var. 8 tane paralı şampiyon yok. 3000 para. Bunda 3 tane arcade skin'i, bir şey daha var bundan anlamadım. 3 tane arcade skin'i Jinx'e koyuyor baya. 8 tane şampiyon açma, 5000 kredi. Yani şimdi parayla açılan hangileri göstereyim. Jinx, Vi, Warwick, Caitlyn bu yeni geldi bu arada. Bunu şu an ücretsiz alabilirsiniz. Yani ücretsiz değil de 10.000 XP kasarak ki kasması cidden çok sıkıntılı. Yani oyunda her maçı kazanmanız lazım gibi bir şey. Kendisi alan kontrolcü. Yani diğerleri kartını göstereyim. Bu ofansif. Bu arkadaşlar oyundaki güçlü karakterlerden biri. Güçlüyü göstereyim. Bu tank.
Bu değişik. Bu da tank. Bu hasarı ortalama bir şey ya. Gücü yüksek de. Yani menzili zayıf, çevikliği zayıf. Caitlyn direkt menzil üzerine uzaktan vuruyor. Bu çok güçlü bir karakter. Yani çevikliği zayıf olmasına rağmen eğer ki adamı kavradıysanız yani çok güçlü. Ekko cidden yani nerf alan karakter iki kere. Kaç kere de iki kere mi ne? Öyle bayağı bir nerf almışlığı var. Bayağı güçlü, hala da güçlü bu arada, oynayabilirsiniz. Bunu hiç denemedim. Bilmiyorum o yüzden. Ama güçlü diyorlar. Ya karşıma geldi biraz. Jinx alan kontrolcüsü benim oynadığım karakterlerden biri bu. Menzili uzak, gücü iyi, dayanıklılığı zayıf, çevikliği de zayıf. Kullanım kolaylığı var. Burada kullanım kolaylığı da yazıyor bu arada mesela. Bu 3, bu da 3, 4, bu 3. Çok kolay. Warwick var. Yani kullanım kolaylığı açısından iyi karakterler. Sonra bunu var. Bunu hiç denemedim. Karşıma da gelmedi. Yani siz denediyseniz bilmiyorum. Bu arada şu an oyun ücretsiz arkadaşlar. PlayStation'da, Xbox'ta, Nintendo var mı bilmiyorum. Bir de bilgisayarda ücretsiz olarak indirip oynayabilirsiniz. Beni ekleyecekseniz de ismim şurada yazıyor. CNG24 2771 kodda ekleyebilirsiniz buradan da. Diğer oynadığım karakter Vi arkadaşlar. Vi gerçekten aşırı güçlü bir karakter. Kavradığı zaman yani yenemiyorsunuz gibi bir şey. Yani yenersiniz. Yani hep bütün karakterleri yenersiniz. Fakat gerçekten güçlü. Bu arada bu Arcane tarzını şöyle göstereyim. Vi'ın kaçtı? İkinci sezondaki tarzı var. Jinx'in de finaldeki tarzı var. Bu arada bayağı yapmışlar kostümleri. Warwick'in Warwick finaldeki tarzı. Bu arada Warwick'e de bakarsak kendisi gücü falan değil. Kavraması değil. Ve Ekko'nun şeyine bakalım. Arcane. Ya genelde senin en iyi kostümü Arcane varsa. Mesela Caitlyn'in iki tane var. Bu fena değil. Arcane hali.
Bunlar pakette yok. Bunları nasıl alacağım bilmiyorum. Yani nasıl alacağımı bilmiyorum. Siz biliyorsunuz söyleyin. Warwick'te Caitlyn'in nasıl alacağını. O zaman Yasuo var. Bu da gerçekten çok güçlü karakter. Kendisinin çok dengede bir şey var yani. Menzili, gücü, dayanıklılığı, çevikliği, konum kolaylığı hepsi dengede. Hepsi eşit yani. Siz bu kart şeyler bakarsınız, skinlerine bakarsınız. Şimdi hemen başta oynadığımda Vi oynamıştım. Ve her türlü iki karakter oynuyorsunuz. Burada arenalar var. Bu şey Piltover'ın kopyası. Noxus şeyi. Oha, map'e bile para veriyor. Ya oyunda bir tek fazla para ödüyorsunuz. 3 tane de ücretsiz veriliyor. Hepsinin fiyatı aynı da. Bakabilirsiniz. Yok, 3 değil. 4 tane ücretsiz verilmiş. Bunlar da parayla. Genelde özel şeyleri parayla veriyor. Yani daha çok şey. Neyse. Buradan kartlar ve ünvanlara bakabilirsiniz falan filan, bunları geçiyorum. Avatarınızı yapabilirsiniz. Avatar da var. Başta şey, şu kullandığımız şey işte burada buluyorsunuz ya. Sonra mağaza böyle, mağazaya da bakabilirsiniz. Bu benim oynadığım şey. Şimdi lafı uzatmadan hemen maç bul diyorum. Şu karşılaşma bul tuşuna basıyorsunuz ya da burada varsa direkt katılabilirsiniz. Dev ekranda neredeymiş? Şurada. Boş şey olduğu zaman gidiyorsunuz yanına. Etkileşime geç diyorsunuz. Yani işte makineye gir diyorsunuz. 1 ve 1.
Select your champions. Jinx, Vi, Ahri, you select. Jinx. Select your you. Choose your destination.
Yanlış şeyi seçtim.
Fate is in your hands.
Ezer Yaşar'ı seçtim. Onların olayını size anlatacağım arkadaşlar. Bu Ezer Geçer tek bir karaktere bağlıyorsunuz.
Where's all this Jinx? Try not to break any laws. I've got a reputation.
Yani diğer karakterin gücünü diğer karakter, yani ana kullandığınız karaktere atıyorsunuz.
You're the one making us look bad. Let's go!
Yani iyi oluyor fakat çok sıkıntılar taşıyor. Oyunda yeniyim. O yüzden çok iyi oynayamıyorum.
What do you got?
Vi'yi da yeni aldım.
Playtime.
Eğer ki videosunu görmek istiyorsanız atarım. Yani daha fazla atabilirim çünkü ben oynarken zevk alıyorum. Siz de izlemekten zevk alırsanız atarım. Daha ezer geçeri seçmeyin abi. Çok sıkıntılı. Yani ben seçmeyin diyorum. Siz tabii şey olarak iyi oynuyorsanız. Bunu yanlışlıkla seçtim ya.
Knuckle up.
Daha
KO! Outboxing eternity itself! Ahri wins!
aynı adamla bir daha oynayacağız. Şöyle.
Select your champions! Jinx! You select! Jinx! Select your fuse! Choose your destination!
Bu şeyi seçerseniz de çifte darbe seçerseniz de iki karakteri o videodan oynuyorsunuz. İki karakteri öyle oynuyorsunuz.
I can't work in this environment.
I know we've had our troubles, but I got your back, Powder.
No, you're the only one who calls me that and lives.
Ready! Let's go!
X'e basılı tutarak veya bilgisayardan hiç bilmiyorum fakat PlayStation X'e basılı tutarak karakterinizi değiştiriyorsunuz. Eğer ki kişiyle oynuyorsanız, yani bir de arkadaşınız varsa yanınızda, siz X'e basınca o oynuyor.
Around, don't like this. Told ya.
Vay'ı kendime siper ettim az önce. Akşam.
Shoot 'em if you got 'em.
Jinx gerçekten güçlü. Vahi de en güçlü karakterlerden biri var. Oynayanı çok fazla.
Bakın nefes aldırmayanlar da var böyle.
Knuckle up. Take down. Knuckle up.
Tabii nefes aldım arkadaşlar yenmesi de mümkün. Ben yenemedim. Bir tur daha var. Normal bir oyunda gibi işte iki kişi eğer ki iki kere yenerseniz tek taraf oluyor. Yani iki kere yenen kazanıyor arkadaşlar. Normal dövüş oyunlarında gibi. Ve eğer ki ikisi birden yani mesela karakter kendi siper ediyorsa ikisini birden vurabiliyorsunuz. Öyle bir saçmalık var oyunda. Ya saçmalık aslında iyi bir şey. Fakat mesela şu X'e basınca diğerini çağırıyorsunuz ama çağırmak derken yani size asist yapması için. X'e basılı tutunca da çağırma tuşuna basılı tutunca da şey oluyor. Karakter değiştiriyorsunuz.
Ready! Let's go! Knuckle up. Take down!
Mesela biz şu an uzatmaya gitti aslında. Uzatma oluyor. İşte biri yeniyor sonra diğeri de yenerse uzatma oluyor. Ben çok kötü oynuyorum. Oyun arkadaşlar aşırı yeni bir oyun. Bug'lar falan çok yok. Bug hatta hiç görmedim ama karakter dengesizlikleri çok fazla var. Gördüğünüz üzere karakter dengesizlikleri çok fazla var. Ya aşırı güçlü olur ya aşırı güçlü olur.
Eternity itself! Ahri wins!
Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.